Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir güne gözlerinizi açmışsınızdır. Tüm pozitiflikler sizler için olsun inşallah. Falıma bakacağım bugün. DURUGÖRÜ su falı bakacağım. Uzun zamandır bakmamıştım. Ve bakacağım bugün arkadaşlar. Çok güzel böyle dip noktalara, sizin zaaflarınız olan noktalara değinmeye çalışacağım tabii ki. Bizim bugünkü konumuzda neler var neler yok bakalım. Evet, kaderinde neler ya da kimler var? Uzak ya da yakın gelecekte neler olacak? Sana hayırlı olan kim ya da uzak durman gereken kişi kim? Üzerinde blokaj var mı? Hanen nasıl? Çocukların, çoluk çocuk, işte nasip, kısmet, rızk, bereket hepsine bakacağım arkadaşlar. Ne gördüysem sizlerle paylaşacağım. Duru görümde kullanacağım tabii ki. Benim güzel enerjilerim sizin enerjileriniz olsun. Kötü ve çirkin enerjileri lütfen evrene iade edin gitsin. Kolektife niyeti almaktayım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. Yurt içi ve yurt dışı tüm dostlarıma bireysel açılımlar yapabilmekteyim. Bana ulaşabilmek çok basit. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da bir link bıraktım. Oraya tıklarsanız hemen benimle iletişime geçebileceksiniz. O zaman sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Ben de şöyle güzel bir şekilde bakımımı yapayım. Kağıdımı yakayım. Evet. Evet. Öncelikle sevgili can dostlarım şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu aralar gözyaşı yapıyorsunuz, imkansızlığı yaşıyorsunuz ve siz gerçekten geçmişi çok fazla yad edebiliyorsunuz. Aslına bakarsanız geçmiş çok fazla konuşmaya gerek yok. Geçmişi geçmişte bırakın lütfen. Geleceğe doğru odaklanmanız gerekiyor. Çünkü geleceğinizde çok güzel bir kader çarkı ve kader sıçramaları oluşacak. Yani ben size şöyle bir şey diyebilirim. Hayatınızdan gitmiş olan kişiyi beklemekle zamanınızı harcamayın lütfen. Evet, çok seviyorsunuz. Ondan başka hiç kimseyle yapacağınızı düşünmüyorsunuz. Fakat hani şöyle de bir tabir vardır bilirsiniz. Fazla naz aşığı usandırabiliyor arkadaşlar. Ve bu yüzden de bana kalırsa Sizi sevmeyeni siz de sevmeyin. Çok fazla adım atmışsınız. Çok fazla mücadele etmişsiniz. Evet, çok sevmişsiniz. Çok emekler harcamışsınız daha doğrusu bu ilişkiyle alakalı ya da bu evlilikle alakalı. Fakat karşıdaki taraf çok vefasız bir insan. Çok nankör bir insan. Yani dönüp de sana diyebilir ki ya sen benim için ne yaptın? Ya da nelerini feda ettin? Kimin için savaştın, kimlerin karşısına geçtin? Bunları diyebilir. Neden diyebilir? Çünkü karşınızdaki kişi vefasız bir insan. O yüzden kendinizi yıpratmayı, paralamayı bırakın lütfen. Ve ben gördüğüm kadarıyla bir üçüncü kişiyi sizlere seçenek olarak, yani kendisine seçenek olarak sunmuş, ikinizin arasında kalmış olan bir insan ve o kişiyi, yani üçüncü kişiyi seçmiş ve çekmiş gitmiş olan bir insan bu. Bekleyebilir misiniz? Geri döner mi? Vallahi üzülerek söylüyorum. Ben bu insanın geri dönüşünü gözlemlemiyorum. Ona en güzel ceza kendi mutluluğunuzla vermek olacak. Yani o şu anda benden başka onu seven bulamaz. Bizim gibi güzel bir ilişki bulamaz. Gibi gibi böyle hani bulunmayan Bursa kumaşıymış gibi tabirler yapabilir. Ama bence siz ona ters köşe yapın. Ve onu unuttuğunuzu, bir daha onun yüzünü görmek istemediğinizi, o yaranızı içinize gömün lütfen biraz. Çünkü ne kadar değer verirseniz verin, insanlar çok fazla değerde kendini kaybedebiliyor. Herkes bırakın kendi değerinde kalsın. Nankör insanlardan uzak durun lütfen. Yani şöyle diyebilir miyiz? Kaderinizde var olan bir kişi gelecek zamanda karşınıza çıkacak. Ve bu gelecek zaman ise Mayıs ayının ortalarında olacak. 21 Mayıs'tan sonra gelecek olan taliplerinize lütfen şans verin. Kimseye şans vermiyorsunuz. Aklınız, fikriniz aklınızdaki kişiyle alakalı olmuş. Lütfen çıkartın atın. Ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum ve duru görüme de inanıyorum. Siz de inanabilirsiniz. Devam ettiğimde evli bir çift görebiliyorum ben burada. Ve bu evli çiftin aslında evlilikleri güzel gidiyor ama maddiyatla alakalı sıkıntıların olduğunu görebildim. Yani maddi konularla alakalı olan bir takım tökezlemeler var. Ve bu maddiyatla alakalı olan tökezlemelerde kader çarkının dönmesiyle birlikte tamamıyla son bulacak. Bu ne zaman dönecek? 3 ay sonra dönecek arkadaşlar. Mart'tayız. Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran ayının başında ilk birinci haftasında çok güzel bolluk, bereket, rızk, basretinizin bu bağlanması artık geçecek ve bitecek. Eminim. Ama hanenin içerisinde de çok fazla göz var açıkçası. Ben şu anda falımı anlatırken kalp çarpıntısı, Yani nabzınızın yükselmesi, esnemeleriniz var ise ki var. Ben bunun enerjisini kendime çektim ve alabiliyorum bu enerjiyi. Lütfen kendinizi sakinleştirin. Derin derin 3 kere nefes alın, verin ve bana doğru odaklanın lütfen arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bir kağıt var burada. Mahkeme ile alakalı bir kağıt bu. Size karşı yanlış yapan bir insanın kağıdı ve bir adalet bekliyorsunuz ve bu adalet çok güzel bir şekilde tecelli etmeye başlayacak zaten. Bunun için az bir süreç kalmış ve siz bu mahkeme ne olacak diyorsunuz. Bu mahkeme sizler tarafından pozitif, karşı taraftan negatif olarak bir yanıt gelecek. Yani sizin almanız gereken bir toplu emanet var ve onu alacaksınız. Mal varlığıyla alakalı, işinizle alakalı, eşinizle alakalı bir mahkeme var burada. Ve bu mahkeme temize çıkacak eminim. Uzun bir süreç, uzamış yani bu süreç gerçekten uzamayacak artık, kestirip atacaksınız. Bir evlat görebiliyorum burada. Bu evlat çok dik kafalı. Her şeyi ben bilirim, sen bilemezsin. Araştırmacı ruhlu, hırçın, agresifleşiyor. Bazen içine kapanıyor. Yani enerjilerde dengesizlik görebildim. Ve size zarar vermekten başka bir şey yapmıyor. Maneviyatla alakalı, biraz da maddiyatla alakalı aslında. Hani derler ya, işte bilmem ne evlat baldan tatlıdır diye orayı bipleyerek geçiyorum. Aynen o şekilde ne atabiliyorsunuz ne satabiliyorsunuz. Artık kabullenip o insanla yola devam ediyorsunuz. Ama bir konuşmanız geçecek aranızda, ikiniz baş başa bazı konuları ve olayları anlatacaksınız. Artık yapmaması gerektiğini ve bu hayat çok kısa olduğunu ve değerini bilmesi gerektiğini ve siz gidince onun ne hallere girebileceğini anlatacaksınız ve biraz da böyle demagoji yapabilirsiniz ona, vicdan yapabilirsiniz. Çünkü kendisi aslında vicdanlı bir çocuk ama şu anda vicdanını biraz böyle kilitlemiş, odaya kaldırmış. Şu anda ergenliğinin altında ya da psikolojik bir nedenlerin altında bu nazları, niyazları sizlere yapıyor olabilir ama düzelecek, merak etmeyin. Bir geçici dönem diyebilirim. Evet, bir gözyaşı görebiliyorum burada. Bir gözyaşı görüyorum. Geceli gündüzlü ağlayan bir insan var. Ve bu insan gerçekten çok fazla kafasına sorun ve problemleri takmış. Hayattan bir beklentisi kalmamış ama evlatları yüzünden eli kolu bağlı olan ya da ailesi yüzünden eli kolu bağlı olan bir insan. Yapmak istediği hiçbir şeyi bu hayata dair gerçekleştirememiş. Hep bir engel çıkmış karşısına. Ve bu kişi artık böyle hiçbir şey yapmıyor ve salmış. Yani olayları ve hayatı akışına salmış. Diyor ki nasıl olacaksa olsun, ben artık yoruldum. Hayat onu yormuş, yıkmış ve yıldırmış. Ama şöyle bir şey görebiliyorum burada. Çok güzel, temiz bir gözyaşı var ve bu temiz gözyaşı ile birlikte artık o sıkıntılar tümü, kaderdeki kötü insanların tümü artık tamamıyla sırtınıza verilecek ve siz ferah ve temize kavuşacaksınız.
Bir evle alakalı yapmak istedikleriniz var. Şimdi bir evden taşınmak ya da o evi yükseltmek ya da tamirat, bilmiyorum. Bir hane görebiliyorum burada ama o hanenin ben aslında tamirat diyemem de o hanenin değişeceğini görüyorum. Yani bir mevki değiştirmesi, bir taşınma, bir şehir değiştirmesi, belki de bir ülke değiştirmesi sizlerin çok güzel bir şekilde hayrına olacak, betin, bereketin tamamıyla çoğalacağı bir zaman dilimine giriyorsunuz artık. Bu taşınmayla da artık bütün ipleri kopartacaksınız ve koşturup tam bir zirveye çıkacaksınız Allah izin verirse. Evet. Arkadaşlar, birisi ortaklık teklif ederse kabul etmeyin. Çünkü ben burada bir işin çöküşünü gördüm. Kule. Kule gibi bir çöküş görebiliyorum. Kabul etmeyin lütfen. Bir müddet bekleyin ve şu zaman ortak olarak bir iş yapacağınız zaman değil. <clears throat> Ona dikkat edin lütfen. Bazı uzuvlarınızda ağrılarınızı gözlemledim. Şimdi bu diz kapakları. Eklem yerleri yani. Ayaklarınızdaki, bacaklarınızdaki eklem yerleri. Bel ağrısı ve son olarak da kalple alakalı olan sancımalar, iğne batmaları ve yüksek olan bir nabız görebiliyorum. 3,5 hafta içerisinde tamamıyla sonlanacak bir rahatsızlık ve ben inanıyorum ki sizler eski sağlığınıza kavuşacaksınız. Arkadaşlar, bir de iç bunalım geçiriyorsunuz. Neden bunalıyorsunuz bu kadar? Neden böyle içiniz... Yani böyle derin derin nefesler almak istedim fala başlamadan önce. Çünkü hani ruhum sıkıldı, içim sıkıldı. Neden bilmiyorum ama ya göz var ya da kötü bir blokaj. Şimdi kötü bir blokaj var mı? Kime dikkat etmeniz gerekiyor? Bir saniye arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok böyle hanenin içerisinde bir kasvet havası gözlemledim. Bir huzursuzluk gözlemledim aslında. Bakıyorum. Arkadaşlar, örtülü bir kadın var. Örtülü. Örtülü bir kadın. Gözlüklü ve örtülü. Zaman zaman da gözlüğü takabilir. Numaralı gözlüklü. Güneş gözlüğü değil bu. Evet. Kalçası büyük olan bir insan, göğüs yapısı büyük olan, balık etli, hafif göbekli ve kısa boylu olan, saçları beyazlı koyu renkli, yani beyazlı böyle kırçıllı olur ya, öyle olan bir insan. Demiş miydim bilmiyorum. Gözleri hafif çekik bir kişi bu. Arkadaşlar buna dikkat edin. Buna çok çok dikkat edin lütfen. Ve hanenizden uzaklaştırabildiğiniz kadar uzaklaştırın. Aslında bu insan namazında niyazında olan bir insan, neden böyle bir şey yapıyor bilmiyorum ama hanenin içerisine girip çıkan ama böyle çok sık girip çıkamayan Hanenin içerisine. Sizde biraz böyle samimi olmayan bir insan bu. Karşıdan okumalar var. Hanenin içerisine dikkat edin. Haneye kurşun döktürün. Sirkeli sularla silin. Okumalar yapın. Def edin arkadaşlar. Ben buradan def ediyorum. Siz de def edin. Kötü bir enerji yapmaya çalışılmış ve hanenin içerisinde iç sıkıntı ve duvarlar üstüne üstüne gelebilir. Nasip kısmette bir daralma olabilir. Eşinizle alakalı biraz böyle kıvılcımlar oluşabilir. Ama düzgün bir şekilde düzeleceksiniz. İnanmayın lütfen. Yani o kötü enerjiyi kendinize çekmemek için inanmayın. İnanmayın. Deyin ki yok. Onu evrene iade ettik. Kesinlikle kabul etmiyoruz. Evrene iade ettik. Evet, son olarak iş kapısı görebiliyorum. Bir güzel iş hakkında bir terfi ya da yeni başvurduğunuz yerlerden güzel haberler geliyor artık yavaş yavaş. Bunları alın ve kabul edin. 7, 7, 7 diyebiliriz. Tabii ki kabul ediyoruz. Bolluk, bereket ve çok güzel bir kapı açık, sonuna kadar açılmış. Ve bu bolluk bereket artık yavaş yavaş hanenin içerisine yürüye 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 gelecek. Tam böyle hanenin ortasında diz çöküp oturacak. Arkadaşlar çok güzel bir iş haberi gerçekten gelecek artık sizler için. Çok az bir süreç kalmış. Çok çok az bir süreç kalmış. Yakın bir zaman diliminde bolluk bereketinizi çoğaltacak yeni bir iş kapısı ve yeni bir ortam görebiliyorum. Bu devlet dairesi de olabilir. İnşallah hayrınıza olsun. Ve kariyer konusunda yükselmeler ve bolluklar süper bir şekilde göründü. Evet sevgili YouTube ailem, sevgili can dostlarım, güzel bir bakım yaptığımı düşünmekteyim. Bu arada arkadaşlar Instagram adresimden de şöyle bir şey yaptım. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Çekilişler yapıyorum ben böyle. İşte yıldızname, doğum haritası, kahve falı, su falı. Çekiliş yapıyorum. Birinci gelen hangisini isterse onu bakım yapıyorum. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. O da en gözde yorumcum zaten biliyorsunuz. Takip edin. Bugün başlattım. Güzel bir çekiliş var. Çekilişe katılırsanız eğer seçilen kişiye de güzel bir bakım yapacağım tabii ki. Buradan da belirtmek istedim. Hepinizi Instagram'a bekliyorum. Lütfen arkadaşlar dostluğumuz burada kalmasın. Instagram'da da devam edebiliriz. Çünkü sohbetler, muhabbetler çok güzel gidiyor. Evet, diyeceklerim bu kadar. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bireysel bakımlara bekliyorum. Hoşça kalın. Sevgilerimle arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.